Oktay Ustam bizden e, darbe ve çizilmeye karşı dayanıklı son kat vernik istedi. Biz de kendisine e, A S bin on akrilik full matımızı önerdik. Şimdi ustam pürüzünü kırdı. E, son katına geçecek. Neticeyi birlikte göreceğiz inşallah.
Merhaba, e, Ahmet Bey'den akrilik mat çizilmeye dirençli ürün e, istemiştim. Bir merdiven projemiz var. E, çizilmeye dirençli olması gerekiyor ürünün. Ahmet Bey de akrilik matı tavsiye etti. Uygulamasını yaptık. E, kalite performansı gayet güzel. E, beklentilerimin üzerinde bir ürün. Atımı çok rahat, tuşesi çok güzel. Kullanışlı bir ürün. Herkese tavsiye ederim.
Teşekkür ederim ustam.
Rica ederim. Elinize sağlık.